Hepinize merhaba. Borsa, forex ve kripto hakkında daha hızlı bilgi almak için Instagram sayfasında H G V Trade diye aratabilir ve burada bizi takip edebilirsiniz. Özellikle hikaye kısmında arkadaşlar şu an görmüş olduğunuz gibi gün içerisinde borsa, forex, kripto hakkında size bilgilendirmeler yapıyorum. Aynı zamanda profilde hem Twitter, YouTube adresi hem de ücretsiz olarak katılabileceğiniz Telegram adresinin linki mevcut. Bunu kullanabilirsiniz. Bunun dışında h g v trade nokta com sitesine girip H G V Trade'in ne yaptığı hakkında burada detaylı bilgi alabilirsiniz. Bunun dışında bize ulaşmak istiyorsanız eğer en son kısımda, sayfanın en sonunda bizimle iletişime geçin bölümünde adınız, soyadınız ve e-postanızı yazıp mesajınızı bize gönderebilirsiniz.
Evet, herkese merhaba. Ee, bir eğitim videosu olarak istenen bir şeyi açıklayacağım. EuroCAD konuşacağım ama aslında trend değişimlerini konuşacağım. Ona dikkat edin. Şimdi böyle bir trend değişiminin yaşandığı yerde ne yapmalıyız? Bir defa trend değişiminin olduğu yeri işaretleyelim. İlk başta yapacağımız şey bu. Bakın şu kesişim ve bir sonraki mum burada artık tam ortaya çıkmış durumda. Burası kesişen yer. İkincisi ne diyoruz her zaman? Trend değişimi için konuşuyoruz. Trendin değiştiği yerin öncesinde şu kırmızı bölgede en düşük seviyeyi buluyorsunuz. Buradaki en düşük seviyeyi buluyoruz. Şu an ne oldu? Satışla alakalı bir sinyal oluştu. Şuradaki mumla beraber bir öncekinde burada kesişim var. Henüz burada bir şey yok. Bir sonraki mumda gerçekleşti. Ne yapacağız? Bu kesişimden sonra burada trend değişti ve bir önceki o kırmızı çizginin altında oluşan bölgeye bakacağız. Buradaki en düşük seviyeyi bulacağız. Buradaki en düşük seviyeyi de gelip burada işaretliyorum ben. Neresi? Şu bölge. Yani ortalama işaretliyorum. Şurası bizim için düşük bölge. Şimdi buradan sonra nasıl yorumluyoruz? Şimdi buradan sonra şöyle yorumluyoruz. Kesişim gerçekleşti. Şurada bir kesişim gerçekleşti. Ve bu yeşil bant art a, şeye aşağı indi. Yani bir satış pozisyonu uyandırdı bizde. Daha doğrusu hesaplaması yaptı. Şimdi bu satış pozisyonundan sonra nasıl bir aksiyon alacağız? Bu satışın sertleşmesi için artık ne yapması lazım? Burada bahsettiğimiz seviyenin altına inmesi lazım. Şuradaki rakamı da büyüteyim. Burada pozisyon almayı düşünenler nasıl yorumlamalı onu gösteriyoruz. Alsat tavsiyesi değil, unutmayın. Bu bir eğitim çalışması.
En düşük seviye burası bir nokta dört yüz yirmi dokuz. Bu satışın gerçekten bir satışa dönmesi için ne olması gerekiyor? Bu seviyenin altına inmesi gerekiyor. Yani burada bir e, sell pozisyonu, yani satış pozisyonu, short pozisyon girmek isteyen kişinin burada kesinlikle bir dört yüz yirmi dokuzun altına inişi beklemesi lazım. Peki niye fiyat yukarı gidiyor? Ben her zaman size diyorum ki bakın, trendler değiştiğinde, burada trend değişti, satış trendi oluştu. Trendler değiştiğinde önce fiyat yukarı yönlü bir kurtarmaya girer. Yani kendisini bu satış pozisyonundan çıkartmaya doğru bir hareket sergilemeye çalışır. Şunu biraz daha kalın yapalım. Ee, şöyle kalın olsun. Renginde koyu yapalım. Evet, koymuş zaten. Yukarı doğru kurtarmaya çalışır. Bu niye oluşuyor onu da söyleyeyim bakın. Burada bir satışın oluşabilmesi için, yani yeşilin kırmızının altına düşebilmesi için bakın şurada ne kadar büyük bir çaba var. Şimdi bu kadar düşüşten sonra çok doğal olarak fiyat sinyal geldikten sonra bile ne yapacak? Yukarı yönlü kendisini atmaya çalışacak. Bu çok doğal bir hareket. Dolayısıyla burada ne yapmamız gerekiyor? Bizim bu satışı satış olarak değerlendirebilmemiz için bir dört yüz yirmi dokuzu değerlendirmemiz lazım. Genelde peki bu dönüşler nereye kadar olabiliyor? Yeşil bant veya yeşilin birazcık daha üstüne atabiliyor arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Ama bu olacak diye bir şey yok. Burada izlemeniz gerekiyor. İkinci söylemem gereken bir şey daha var. Bunu da özellikle belirteyim. Trigger'lar. Şimdi trend değişti, değil mi? Şimdi şurada beyaz trigger'ları görüyorsunuz. Bunlar bizim fiyatların şiştiği bölgeler. Trend değişti. Şu an satış trendi var. Şu an hesaplamada şu beyazlar artık neye göre hesaplanıyor biliyorsunuz. Bu artık satışa göre trigger hesaplamasıdır. Şuradan bir tane daha yapalım tersine. Yine burada buradaki yeşili baz alıyoruz. Satıştaki trigger hesaplamasıdır. Daha öncekiler neydi? Alıştayken trigger'dı. Şu an geçmişe dönük de artık hepsini satışa göre hesaplıyor. Yani burada satışın trigger'larını görmeye başladınız. Buralar fiyatların şiştiği yerler. Bakın burada da zaten çarpmış ama burası nerede? Alıştaki trigger. Yani ben burada eğer ki EuroCAD'de bir satış bekliyor isem, ben burada bir short pozisyonu açacaksam bir dört yüz yirmi dokuzu beklerim. Trend değiştiğinde bazı arkadaşlar şöyle bir uyanıklık yapıyor. Trend değişti. Trend değişirken burayı çizmiş oluyorlar. Yani mesela şu mumlarda buraları çizmiş oluyorlar.
Trend değiştiği anda hemen şöyle yukarı yönlü bir pozisyon açıyorlar. Long pozisyon. Hatta yeşile T P seviyesini koyup burada beklemeye başlıyorlar. Şimdi bu EuroCAD'deki görünüm, yani satışta kırmızının altındaki en düşük seviyeyi belirliyorsunuz. Satış bu bölümden sonra sertleşecek. Tekrar söylüyorum. Burası aşağı kırılırsa satış o zaman sertleşecektir. Hemen geleceğini zannetmiyorum. Önce bir yukarıda e, şu yeşil bandı deneyeceğini, bu yeşil bandı denedikten sonraki hareketinde aşağı doğru gelecektir. bir dört yüz yirmi dokuzda oradan sonra izleyeceğiz. Yani burayı kırarsa bu satış sertleşecek. Şimdi ikinci bir yer daha göstereceğim size. Bu defa kriptoda göstereceğim. C H Z U S D T'yi göstereceğim. Orada da bir analiz yapalım. Saatlikte. Şöyle geçmişten getireceğim. Trendin değiştiği yer. Bakın burada da aynı hikayeyi yapıyorum. Hatta şu trigger'ları önce kaldırayım. Bir trigger'lar görünmesin. Trigger yapmadan, olmadan bir göstereyim neler oluyor. Ve burada çok önemli bir şey anlatacağım. Buna da çok dikkat edin arkadaşlar. Şimdi biz ilk başta ne yapıyoruz? Şu dikey çizgiyi alayım. Bakın tam burası kesişim yeri. Buraya almıyoruz. Bir sonraki mumda sinyal geliyor çünkü. Teknik olarak ayarlaması bu. Şunu da şöyle hatta yine sarı yapalım. Daha net. Burası trendin değiştiği yer. Ne dedim ben? Trendin değiştiği yerden önce kırmızının üzerine attığı yerlerin hepsine bakın. Bu kırmızının üstüne attığı yerler buralar. Özellikle de kapanışların olduğu yerlere bakın. Kapanışta en yüksek yer neresi? Şurası. Şimdi ben tutacağım. İyi izleyin buraları. Çok dikkatli dinleyin. Tuttum. En yüksek yerden bir çizgi çektim. Değil mi? Şimdi bakın burada şuna çok dikkat edin. Burası alış geldi mi? Alış geldi. Bir önceki yüksek seviyemiz, kırmızıya göre yüksek seviyemiz burası. Bunun üstüne atmadığı sürece bu pozisyona girilmez. Şunu da diyebilirsiniz peki. Hocam bakın burada işleme girdik ama bakın bizi tekrar geri getirdi. Stop eder burada değil mi? Peki o zaman hemen ben size trigger'ları niye yaptım? Üst tarafı ve alt tarafı açayım sadece, kafa karıştırmasın. Bakın trigger'lara yanaştığı an buradan uzaklaşacaksınız. Görüyor musunuz nasıl yaklaşmış? Yani buraya yaklaştığı an artık buradan uzak durmanız gerekiyor. Bizim için şurası, yani şu bölge özellikle problemli bölgedir. Yani şöyle çizeyim. Buraya yanaştıysa artık burada dikkat etmen gerekiyor. Demek ki burada işleme girmiş olsam bile şu bölgelerde çıkmış olman gerekiyor. Yalnız önemli dediğim yere şimdi geliyorum. İyi izle burayı. Şimdi benim için burası birinci seviyeydi hatırlıyorsanız. Buraya da yazalım hatta.
Ne diyelim buraya? İlk direnç seviyesi. İlk direnç seviyesi burasıydı. Şimdi bu direnci takip ediyorum ben, sağa doğru gidiyoruz. Bakın yukarı doğru atmaya çalışıyor. Tekrar aşağı geliyor. Yukarı atmaya çalışıyor. Tekrar geliyor ve bakın yeşili test etti. Biz ne demiştik? Yeşili test ettiği andan itibaren artık geriye doğru geleceğiz. Yüksek bakacağız. Özellikle yakın bölgeler, yani son iki üç muma bakacaksınız. Şimdi ikinci bir direnç çiziyorum yeni seviyeye göre. Yani şöyle iki üç mum geriye geldiniz bakın. Yani gidip ta şuralara kadar getirmeyin. Ee, orada hata yapabilirsiniz. iki üç mum, dört mum öncesine kadar gelin. Bakın şurası var. Hadi buraya getirdik diyelim, hata yaptık bakın. Diyelim ki hata yaptık. Çok geri getirdik mesela. Şurada işleme girmek zorunda kalırsın. Ben diyorum ki iki üç mum, dört mum maksimum. Hadi beş mum olsun ama hani şuralarda, şu bölgelerde bir şey bulun. Ama bunu neye göre seçtim? Tekrar söylüyorum. İyi izle burayı. Bu defa yeşili test ettiği yere baktım. Yeşili test etti. Demin trend değişimine göre anlatmıştım. Yeşili test etti. Gittim. Geride bir tane direnç seviyesi buldum. Şurası. Bu bizim ne diyelim? Yeni güncel direncimiz. Artık bu bizim yeni güncel direncimiz değil mi? Bir önceki direncimiz artık aktifliğini yitirdi. Yeni güncel direncimiz bu. Şimdi eski dirence göre de bakın burada işleme girebilirsiniz. Ama bakın bir sonraki de spike attı. Ben ne diyorum? Yeni güncel dirence göre girin. Hadi yanlış yaptınız, geri çektiniz diyelim, ta buradan aldınız bu işi. Bakın yine garanti bir işleme giriyorsunuz. Bu defa nerede işleme girmek zorunda kalacaksınız? Tam da burada işleme gireceksiniz. Peki burada işleme girersek ne oluyor? Yani şöyle çizeyim bunu. Şöyle. Burada işleme girdiniz. Bakın ne oluyor? Kaçlardan? sıfır otuz altılardan işlem sizi ve yukarı yönlü dik hareketlerde triggerlardan korkmayın demiştim ama varsayalım korktunuz, şuralarda çıkmış olacaktınız işlemden. Hadi diyelim ki şu hikayeyi hatırladınız. Ben dedim ki size hatırlıyorsanız eğer ki yeşil yukarı yönlü dik bir hareket yapıyorsa, ortalama şu yeşil bant yukarı yönlü şöyle dik hareket yapıyorsa triggerları değil bu defa da Fibonacci'leri açın demiştim. Ghost Fibonacci'leri açın, ona göre destek direnç çizin. Şöyle açayım bakayım. Nerelere denk gelecek bakın. Gördünüz mü? Şuradan şöyle dik gidiyor. Şurada işleme girdik şu bölgede. Girdik. Trigger'ın üstüne attı. Şu bölgede çık. Önündeki ilk direnç seviyesinde çık. Bakın nereye kadar atıyor görüyor musunuz? Devam ettiğini varsayalım. Yani yeşil banda çarpmadığı sürece ben devam edeceğim dediniz. Bakın gidiyoruz. Nereye kadar geldik? Bakın dik devam ediyor. Trigger'ın üstüne atmış durumda. Nereye kadar geliyoruz? Bakın sıfır kaçlara kadar geliyoruz? İndireyim şunu iyice.
Bakın sıfır altmış beşlere kadar gidiyor bu işlem. Yani stopu yukarı çekerek gittiğinizi varsayarsanız çok büyük bir işlem var burada arkadaşlar. Ee, işlemi takip etmek yerine işleme nasıl baktığımıza dair bir video olsun bu. Umarım katkısı olur.